Bralw Stars videosu çekiyoruz.
Evet.
Uzun, uzun zaman aradan sonra. Burada kutumuz varmış.
Kutuları açalım bir abi istersen.
Bayağı kastık.
Bir açalım abi.
Tamam.
Hepsini.
Şunları bir açalım yavaş yavaş.
Ben de bir geleyim.
Hadi bakalım bir şeyler çıkarsa.
Ya hiçbir şey çıkmadı ya. Niye çıkmadı ki arkadaşlar ya? O kadar da kastık. Biz sizin için bekletiyorduk bunların hepsini.
Görevlerimiz var burada. Bayağı Brawl Pass falan geldi.
Abi biraz daha açalım.
Hızlı hızlı açayım ki siz sıkılmayın arkadaşlar.
İstersen bu kadar yeter.
Bekle 5, 4, 3, 2, 1. Bir şey çıkmadı. Yani biraz şanssız herhalde. Hemen maça girelim. Bakalım arkadaşlar neyle girsek. Bizim Mr. P'miz var.
Bizim de Jack'imiz var.
Videodan önce çıkmıştı. Oo, Jackie Mr. P. Yeni karakterler. Sprout bize çıkmadı. Gale Brawl Pass'te var. Evet, savaş topunu. Aa! Üçümüz de yeni karakteriz. Sprout hariç. Oo, karşıda da Jackie var.
Ya korkak ya. Ben bunu öldürdüm.
Yalnız bunlar bizi alabilir ya.
Öldürdüm.
Anlamadım. İyi oynuyorlar mı? Kötü mü oynuyorlar? Anlamadım.
Ultiyi basamadım.
Sıkıntı yok.
Ha, top gol mü? Ben seni adam sandım biraz daha.
Benim yardımcılarım gidiyor.
Geliyorum arkadaşlar, korkmayın. Hadi gel. Şimdi ulti basmayacağım. Ya oraya topu niye veriyorsunuz ya?
Tamam işte bize verdi.
Hop. Ben ölürsem siz kaçın.
Bizde o.
Çok güzel.
Vur kanka vur. Aşağıda top var, vur.
Hayır.
Ah be, topu alsaydık ya.
Adamı öldürdüğüm kadar ya. Tam da sırasında öldürdüm. O adama pas verdim. Çok almak.
Tamam olsun.
Onu da alırız. Yanlış yere attım. Ya böyle bir atlık olmaz arkadaşlar.
Tamam. Devam edelim. Yani nasıl bir eksiyse artık. Yani yenilgimiz biraz kötü oldu arkadaşlar.
Biz şuradan bir şey seçeceğim.
Let's go get him.
Nerede o?
Ya seçmeyeyim ya. Ben iyiyim.
Aynen biz sandıkları açayım mı açmayayım ya.
Aç aç. Büyük kutuyu aç.
Şunu açalım mı? Hadi.
Mega kutuyu. Mega kutuyu.
Açtım. Mega kutu yok ki bizde.
Vardı da demin gördüm.
Var mıydı? Oo, tikimiz de orada.
Bak. Mega kutu.
Bu kanka o Brawl Pass 269.
Ha. 6'yı al. Alttakileri al.
Alttakileri sonraki videoya saklayalım arkadaşlar yani. Haydi bakalım. Bu sefer kanka şey girelim ya. Bir hesaplaşma girelim. Değil mi? Bir hesaplaşmamızın tadını çıkartalım.
Evet arkadaşlar.
O zaman girelim.
Açın orayı.
Tamam.
Ben zaten zor açacağım biliyorsun abi.
Kanka sen hızlı açarsın ya.
Ah, El Primo'ya yakalandım işte. Bir de Rosa.
O biraz kötü. Kanka gelmeye çalış. Aldın mı bir iki tane?
Kaç kaç. Hiçbir şey alamadım kaç.
Boş ver, kaç kaç.
Ben senden daha hızlıyım aslında, sen benden önce başla.
Şurada adamlar var.
Boş ver. Yoluna devam et.
Aa değilmiş. Kaçmışlar adamlar.
Burada olabilirler.
Sen oradan ilerle.
Bana bir şey olursa koru beni.
Tamam ben arkandayım.
Askerim ben, asker. He, o öldü zaten. Bitti. Abi kaç. Adamlar da burada. Adamlar da burada.
Hadi. Kanka.
Haydi. Arkadaşlar.
Adamlar adam yedilik be. Ben dalıyorum arkadaşlar.
Üçlük aldım bir tane.
Aa, aldım. Kanka hayır Allah'ım.
Çok iyi.
Oh vurdu. Ay. <laughs>
Orada adam. Orada. Tam orada.
Ben alayım mı?
Ya onlar bizi ilk baştaki.
Ben alayım mı? Boom. Evet arkadaşlar. Shelly'nin ultisiyle bir maç bitirdik.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı hayırlı bayramlar.
Bayramlar da Ramazanlar da ama Ramazan bitti. Bize bay bay dedi ya.
Aynen ya. Evet. Bir maç daha girelim mi? Girelim. Zaten kısa bitiyor ya.
Son maç ya.
Son daha kanka ya 5 dakika olmuş.
Top patlayacak ya abi.
Top mu patlayacak? Bakalım saatimize daha varmış ya.
Olsun.
Çekeriz arkadaşlar. Sizin için her şeyi yaparız değil mi?
Yok ya. Bizi açtı işte.
Aynen aynen ben onu alırım.
Ya çok alıştım. Uzakta.
Lan lan. O Sprout Sprout. Kaçalım. Dur.
Sen saldırma, ben saldırırım. Sen kaç dedim.
Tamam. Atik.
Gel.
Tamam ben onu alırım buradan.
Güzel güzel. Ya.
Tamam fazla uğraştırmadı bizi.
Şu ikisi.
Güzel arkadaşlar. Ben ultim var zaten tek atacağım.
Arıyorum şu an adamları.
Ya benden öğrendin değil mi o taktiği?
Ne? Evet ya.
Adamları buldum. Gel yanıma.
Tamam geldim.
Çabuk buradalar. Alayım mı?
Oo kanka.
Ulti ulti ulti.
Tamam. Yok kimse burada. Aldık onları. Kanka sen yanına yaklaş. Yanına yaklaş. Yanına yaklaş kanka, ölmeyiz biz. Yanına yaklaş sen, ben de alacağım.
Hop hop.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir canlı ya.
Evet ya, bunun için bir like'ınızı alırız ya.
Arkadaşlar ya abone olmuyorsunuz. Biz o kadar uğraşıyoruz bunlar için.
Evet arkadaşlar bak. İftarımızı iftarımıza katıyoruz yani. Son maç arkadaşlar, sizi gözlerinize inanamayacağınız, aslında inanırsınız da sürprizle karşılayacağız şimdi. Görünce vay diyeceksiniz. Şimdi görün de.
Bakalım bakalım.
Evet şu an Mete bile bilmiyor. Aslında biliyordur. Ben öldüm yalnız.
Ya öyle bir notluk olur mu?
Kanka adam beni aldı ya.
8 vurdu. Ay bu da burada.
Ben o adamı alırım bak, sinirim bozuldu şimdi.
Zikzak yok. Zikzak yok.
Aldım o adamı. Tamam çok iyi. Aa Carl var, dur. Kanka sen o taraftan git.
Korkak.
Tamam tamam iyi.
Bildiğimiz korkaklık arkadaşlar. Hiç korkaklık.
Aynen ya, korkuyorlar bunlar. Oo Mete dalıyor.
Hayır.
Abi.
Kaç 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 sen kaç. Beni boş ver.
Ya ben alırım bunları.
Çok alırsın abi.
Alırım. Alamadım.
Ulti bas.
Tam kaçtım.
Korun.
Alırım ben bunu.
Ulti basarsın.
Takım makım yok. Sen gelince ulti basacağım ben.
2 1 tamam bas.
Aldık o adamı.
Şimdi ulti bas.
Tamam kanka çok yaklaşmayalım. 8'lik.
Ama kaç kaç kaç. Ama biz iki olacağız kesinlikle.
Aynen ya. Gel alttan kaçmaya çalışalım. Oğlum erkeklik bu kadar mıydı?
Şurada zıplama yeri yok mu ya? Belki değildir ya.
Yani biraz savaşa girdik.
Ya beni görmedi sandım.
Tamam.
Abi onu oyala.
Beni dur dur.
Abi onu.
Orada olduğumuzu zannediyor. Ben şimdi alacağım bir yandan.
Hayır abi bana.
Çaktırma.
Öldüm ben.
Şimdi nasıl? Neredesin sen?
Alana alana.
Neden alana gittin? Gel.
Ya şuradan kaçayım dedim.
Alan yok. Gel burada.
Orada adam vardı.
Adam yok burada, gel.
Adam vardı adam. Kaçtı.
Kanka. Ha, tamam dalıyorum ben.
Ulti.
Dur kanka, ulti yakından.
1, 2, 3. Oyladım.
Kanka sen öyleme çalış.
Çabuk. O kadar yanıma gelmedi.
Ortaya git. O öyle de ulti basılmaz.
Öldük ya. Arkadaşlar olsun ama sizin için bir sürprizim var.
Bir sürpriz geldi.
Oh! Kanka alırız. Kanka yakınına git. Alırdık lan.
Öldüm ya, öldüm bakın.
Tamam olsun, sürprizimiz arkadaşlar.
Mete'nin doğması.
Ve arkadaşlar sürprizimiz
Geliyor. Çok güzel bir sürpriz.
15 rütbe olduk arkadaşlar.
Bir de biz bir video olmadan bir şeyimiz aldıydık.
15. Evet biz bir şeylik yaptık. Barbar Kral bulumuzu almıştık.
Kıtlık.
Şöyle ben bir şurada göstereyim kanka.
Evet.
Gel bir sen.
Tamam, bir el atalım orada da.
Belli değil, öyle bir şey olsun.
Maç. Eğlencesi.
Sen yanıma gel. Direkt girelim.
Evet. Arkadaşlar hep beraber olmayı isterdik ama.
Evet ya budur.
Ya bu korona keşke olmasaydı.
Daha çok video çekebilseydik. Ben şöyle bir deneyeyim. Ulti multi şey yapayım. Dur ulti kasayım ben bir. Kanka gel ulti at. Destek Kanka sen kaç.
Abi öldün.
Botlara da ölmeyelim.
Oha pusu ama bu pusu.
Kanka tamam.
Şu arkadaşlar gördünüz.
Video bitmiş. Abi bitmedi.
Bitmiş mi?
Şaka yaptım. Aa, kanka yiyorsun ya bu numaraları.
Şaka. Hadi bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Hayırlı bayramlar.
Görüşürüz. Hayırlı bayramlar. Bay bay.